Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi T R X nokta media. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Sisteme kayıt olabilmek için sizlere açıklama kısmına verdiğim linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra sistem sizlere bu kısmı atıyor. Burada herhangi bir telefon numarası giriyorsunuz buraya. Login password kısmına kendi şifrenizi belirliyorsunuz. Security password'a sistemden çekim yapabilmek için bir şifre giriyorsunuz. Davet kodu kısmına da burası zaten ben kayıt linkimi vereceğim. Oradan girdiğinizde dolu olacak. Herhangi bir şey yazmanıza gerek yok ek olarak. Bu davet kodunu yazmanız yeterli. Eğer de zaten doluysa burası, benim kayıt linkime girdiyseniz burası dolu oluyor. Herhangi bir şey yazmanıza gerek kalmıyor. Eğer bu davet kodunu silmeye çalışırsanız sildiğiniz takdirde sisteme kayıt olamazsınız. Çünkü sistemde bir davet kodu zorunlu dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Attach kısmına da buradaki şeyleri girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt olduğum için tekrar kayıt olmayacağım. Şuradaki sağ üstteki sign in butonuna basarak sistemin giriş sayfasına geleceğim. Şöyle hemen geldim. Mobile number kısmına kendi telefon numaramı yazıyorum. Login password'a kendi şifremi yazdım. Sign in dediğimde sisteme girişimi sağladım. Sistemde yüz tronluk bir bonus veriyor. Fazla vermiyor. Burada da beyaz kağıtları var, görebiliyoruz. Ayrıca bakın görüyorsunuz minimum funds olarak beş T R X minimum yatırımlar yüzde beş, otuz bin tron altındaki yatırımlar yüzde beş, otuz bin tron üzeri yüzde altı, iki yüz bin tron üzeri yüzde yedi, beş yüz bin tron üzeri yüzde sekiz, bir milyon tron üzeri yüzde on ve on milyon tron üzeri yatırımlar yüzde on beş kazanç veriyor. Yani zaten bunlar da biliyorsunuz ne kadar sürede bizlere amorti yaptığını. İşte burada yüzde ellilik bir kazanç olduğunu söylüyor bu trading kısmı için. Ayrıca referans kazancı olarak da yüzde on üç, yüzde beş, yüzde iki olarak verilmiş. Yani bu ne demek oluyor onu da açıklayayım. yüzde on üç yani A kişisini davet ettik, A kişisi yatırım yaptı, yüzde on üç kazandık. A kişisi B kişisini davet etti, B kişisi yatırım yaptı, yüzde beş kazandık. B kişisi C kişisini davet etti, C kişisi yatırım yaptı, yüzde iki kazandık. Burada da zaten direkt örneklendirmeyi yapmış. Ben de sizlere şimdi örneklendirmeyi yaptım. Close diyelim. Şimdi öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır sizlere onu anlatacağım. Sisteme yatırım yapmak için deposit kısmına basıyoruz. Buraya bastıktan sonra bizlere transfer to promotion mı, basic mi? Basic'e giriyoruz. Buradaki cüzdan adresini kopyalıyoruz. Bu bizim yatırım adresimiz dostlar. Bunu kopyaladıktan sonra kendi borsamıza geri dönüyoruz. Tron kısmından ben hemen Tron yatıracağım. Ben sisteme on Tron yatıracağım. on Tron çek dedim. Hemen onay kodu gelecek benim şu anda mesajlar kısmına telefondan. Zaten farklı borsada kullanıyorsanız hepsinde aynı şekilde herhangi bir doğrulama yapmak zorundasınız. dokuz yüz otuz beş iki yüz elli yedi. Tamam dedim. Şimdi hemen e-mail'e geri dönelim. Hemen e-mail'i de yapalım. Çekim talebimizi aldık. Yapıştırdık. Bu şekilde bakın çekim talebimiz alındı. Şimdi ben buradan tamam'a bastım. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sistemdeki yatırımımız buraya geçtikten sonra tekrardan geleceğim dostlar.
Dostlar, yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleşti. Tamam butonuna bastım. Sisteme geri dönüyorum. Burada bakın tek yapmamız gereken Recharge Completed butonuna basmak. Şu anda bakın sisteme yatırımımız yansımış. Hemen şöyle bir F beş atalım dostlar. Bakın görüyorsunuz on tron yatırımımız sisteme yansıdı. Hemen bir withdrawal deyip sistemden çekim yapmaya çalışalım. Bak yüzde beş veriyor. on tron attım. yüzde beş yani yirmi günde sistemden amortimizi yapabiliyoruz. Buraya sıfır virgül beş yazdım. Adres kısmına kendi tron adresimi kopyaladım, yapıştırdım. Security Password'a kendi şifreme girdim. Confirm dediğimde sistemden şu anda çekimimizi başarıyla gerçekleştirdik. Hemen bir Tronscan'e girip geliyorum. Evet dostlar, bakın görüyorsunuz şu anda direkt ödememizi aldık. Anında zaten oluşmuş. Biliyorsunuz bu tür Tron sitelerinde artık alışılmış bir durum. Bu tür sistemlerde Instant Withdrawal sistemi her zaman olduğunu söylüyorum. Ve bu sistemde de Instant Withdrawal mevcut. Bakın görüyorsunuz otuz saniye önce oluşturulmuş. Yani anında ödeme yapıyor. Biliyorsunuz T R X F X de bu şekilde işliyor ve harika bir şekilde kazandırmaya devam ediyor. Hala güzel güzel ödemeler almaya devam ediyoruz T R X F X'ten. Gerçekten şu anda benim gözümde en iyi Tron bulut madenciliği sistemi. Tabii ki kapanabilir, biliyorsunuz bu sistemler de kapanıyor. Tüm Tron siteleri kapanabiliyor. Ayrıca Cloud Shopping ve Cloud Mining olarak geçen tüm sistemlerin Ponzi sistemi olduğunu hatırlatmama gerek yok sanırsam. Çünkü biliyorsunuz tüm videolarımda bundan bahsediyorum. Hatta bir tekrardan söyleyeyim. Ondan sonra zaten sistemi tanıtırım. Yani tamamen bu Cloud Shopping, Cloud Mining denilen şeyler Ponzi sistemi dostlar. O yüzden bu tür sistemler her zaman kapandığının bilincinde olun. Buna göre yatırımınızı yapın. Bunun bilincinde olarak yatırım yapın. Çünkü dediğim gibi bu sistemler bir gün kapanıyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen home kısmına geldiğimizde burada kendi paramızı görebiliyoruz. Yanlış yere bastım, pardon. Bakın burada bildirimi kapattım. Şu an direkt ana sayfaya geldik. Burada toplam balansımız gözüküyor. Burada wallet ve promotion olarak ikiye ayrılmış kısımda gözüküyor. Buradan işte dolar cinsinden falan hepsini görebiliyoruz. Onun dışında sistemdeki yatırımı bir tekrar göstereyim. Transfer to Basic Account dedik. Buradaki yatırım adresimizi kopyaladık. Buradan kendi borsamızdan yatırımı yapabiliyoruz. Recharge Completed dediğimizde de sisteme yatırımımız geçiyor. Minimum beş tronluk bir yatırım yapılıyor. Ayrıca withdrawal dediğimizde de sistemden çekimimizi buradan yapabiliyoruz bakın. Ayrıca referans komisyonlarımızı Promotion Account kısmından çekebiliyoruz dostlar. Ayrıca şu anda resmi olarak bakın görüyorsunuz ödememizi de aldık. Para bu yansıdı. Bakın buraya işte herhangi bir şekilde birisi benim referansıma kayıt oldu. Yatırım yaptı. Komisyonları buraya düşüyor ve ben hiçbir şekilde bir limite takılmadan ister bir tron ister yedi yüz tron yatırıma göre değişmeden direkt buradan çekimini yapabiliyorum. Onu da belirtmiş olayım. Onun dışında trading kısmı var. Trading kısmı ne işe yarıyor onu da anlatayım. Trading kısmı dostlar kendi yatırımımıza ve referans oranımıza göre bizler sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabilelim diye yapılmış bir kısım. Receive dediğimizde buradan bakın tronları toplayabiliyoruz. Bakın şu anda benim kendi basic account'uma eklendi ve bu sayede günlük çekimlerimi hiçbir şekilde buradaki tronlar bitmeden sistem kapanana kadar yapabiliyorum. Onun dışında team kısmında da burada referanslarımızdan gelen komisyonları, kazançları görebiliyoruz. İşte referanslarımız ne kadar yatırım yapmış falan hepsi burada gözüküyor saati saatine. App kısmından kendi uygulamasını indirebiliyoruz fakat iOS'a inmiyor maalesef. Burada bakın contact kısmı var. Buna bastığımızda sistemin support ile iletişime geçebiliyoruz dostlar. Hemen ben geri geleceğim.
Burada bakın bildirimler butonu var. Buradan da sistemle alakalı bildirimleri takip edebiliyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Share kısmına bastığımızda burada insanları davet edebileceğimiz referans linkimiz mevcut. Bunu başka insanlarla paylaşarak iyi bir takım kurup güzel kazançlar elde edebiliriz. Biliyorsunuz ben Tron sitelerinden harika kazançlar elde ediyorum. Neden? Çünkü video çekiyorum. Başkaları kayıt oluyor, yatırım yapıyor, kazanç sağlıyor, tekrar yatırıyor. Ve bu sayede döngülü bir şekilde bir kazanç sağlıyorum dostlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Sosyal medyayı biraz daha aktif kullanırsanız, referans linkinizi başka yerlerde paylaşırsanız sizin de kazanmanız mümkün. Onun dışında Profit List kısmında sistemdeki yatırımlarımızı, çekimlerimizi kendiniz buradan görebiliyorsunuz. Transfer to Basic kısmı da sistemde herhangi bir şekilde promotion account'umuzda biraz Tron birikmiştir. Referans komisyonu gelmiştir. Onu sisteme geri yatırım yapmak istiyorsunuzdur. Buraya yatıracağınız tutarı yazıyorsunuz. Promotion'a ne kadar varsa kendi çekim şifreniz confirm dediğinizde sisteme yatırımınız geçmiş oluyor. Change Password kısmından kendi şifremizi değiştirebiliyoruz. Buradan çekim şifremizi değiştirebiliyoruz. Share kısmına bastığımızda yine buradan referans linkimizi kopyalayabiliyoruz dostlar. Notification kısmından da sistemle alakalı bildirimleri yine buradan görebiliyoruz. Logout'a bastığımızda da sistemden çıkış yapabiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sistem bu şekildeydi. Sisteme yatırım yapmak veya kayıt olmak isterseniz açıklama kısmına kayıt linki mevcut. Oradan girip bakabilirsiniz. Ayrıca yorumlara da sabitleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz dostlar. Şunu hatırlatmak istiyorum videoyu kapatmadan önce. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak ve bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bunu sizlere tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda hiçbir şekilde sorumlusu ben değilim. Bunu tekrar tekrar sizlere altını çizerek söylemek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu tür sistemler her zaman kapanabiliyor ve bu yüzden bu tür sistemler üzerinden kimseye yatırım tavsiyesi vermek etik değil. Bunu tekrardan sizlere belirtmek istiyorum ve dediğim gibi hiçbir şekilde hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Herkese mutlu bol kazançlar ve mutlu yıllar diliyorum. İyi akşamlar.